Herkese merhaba dostlarım, bugün yapıyorum. Bir video videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün çok efsane olan bir serimiz ile Çılgın Tümsek'ine karşınızda beyler, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün çok sevilen bir seriyle karşınızdayım. Olayı bilmeyen için ufaktan bir özet geçmek gerekirse buradaki 12 tane arabayı bak görüyorsunuz değil mi? 1 değil, 2 değil, 3 hiç değil. Tam 12 tane arabayı şu gördüğünüz yoldan hıp hızlı bir şekilde gidecekler. Fakat şöyle bir şey var. Bu yolun sonunda böyle düz bir yol değil bu. Burada hızlanabildikleri kadar hızlanacaklar. Şurada bir uçacaklar. Bakalım kaç araba uçmayı öğrenmiş. Göklerde kartal gibi olmayı öğrenecekler. Buradan bir uçacaklar. Arabalar hangisi daha uzağa giderse o kadar şanslı olacak. Birinciyi seçeceğiz. Köprüyü geçen arabalara ufaktan bir sürpriz yapabilirim ama durumuna bağlı. Çünkü bu köprüyü geçebilen araba sayısı gerçekten az. Bakalım ne olacak diyorum ve hızlı bir şekilde başlıyorum. Dostum Eclipse'miz var. GTR'ımız var. Bayağıdır hiç gözükmüyor. Bayağıdır gözükmüyor. Burada Opel Omega mı ne var? Öyle bir şey. Peugeot 207'miz var ama arka camı böyle mora sayılmamış. Film kaplamışlar, turuncu portakal olmaya özenmiş. Onun yanında Porsche'umuz, Clio'muz var. Burada ne var? Burada Rolls Royce. Burada şey var, Rooney. Efsane Rooney. Satsuma, Seat Ibiza, Skoda Octavia. Bir de bu Spider, bu ikinci kez görüyoruz. Şu Octavia'yı ilk defa göreceğiz. Birkaç tane araba ilk defa göreceğiz. Neyse hadi yürü bakayım. Zibidi paket. Yürü aslanım benim be. Eclipse ulan var ya, senin yerin ayrı aslanım. Çok kişi arabaları sevdiren bir film var. Nedir o Hızlı ve Öfkeli? Hızlı ve Öfkeli aynen orada vardı. Devamını söylemedim. Bir şey bulamadım o an. <laughs> Neyse dostlarım hemen bakın sol tarafta yazdığı gibi. Abone ol, like at ve bildirimleri aç. Devam. <laughs> Yaptıysanız hızlı bir şekilde gidiyorum. Bakalım kaç tane araba geçecek. Şimdi burası biraz tehlikeli açıkçası. Burada 150-200 basıyor arabalar ama o köprüyü geçen araba sayısı hatırlatın geçen bölümlerde bayağı az ama harbi az. Bakalım bu sefer uçan geçen olabilecek mi? Ben de merak ediyorum açıkçası. 180'le uçtu. 180 200 gördü ama 180 180 daha yarı yola gelmedi abi. Aha dur şu of ya geç bastım ya. Biraz daha önce bassam böyle yere düşüşünü izlerdik. Cama bak ne güzel kırıldı lan cam öyle. Ana 10 numara kırıldı lan böyle bak yanlarda pışkırmış. Çok güzel. Şimdi bu araba çok eski bir motor olduğu için pek öyle özellik yok. Bakalım çalışacak mı? Çalışmıyor. Çalışsaydı iyiydi lan. Niye çalışmıyor köfte? Bakayım motoru nasıl bir şeymiş. Motoru güzel mi? Yok, motoru da güzel değilmiş. Bu araba olmamış. Burada iki tane Eclipse'niz var. Bu bir tanesi, bir tane daha güzeli var açıkçası ama bir onu yapıyorum bir bunu yapıyorum. Bu videoları genelde değişik değişik olsun. Geç. GTR. Aga şu çok güzel bir tasarım olmamış mı ya? Ya yemin ederim var ya. Şunu gördüm dedim. Oha dedim. Ne kadar güzel yapmış lan dedim. Abi eğer böyle bir gerçekte de bir araba varsa çok tatlı olurmuş lan. Bak burada bir tane olacak. Burada da diğeri olacak, tamam mı? Böyle bir şey almaya çalışacaklar ortada. Ay on numara olmaz mı? Ya da kavuşma çocuğu. Vallahi efsane olmuş ya. Gerçekten çok hoşuma gitti. Oyun da olsa hoşuma gitti. Bakayım ışıkları var mı? Anam arabanın görseli yok. Bayağı arabanın görseli burada. Burada niye bir şey yok? Bu ne oğlum?
Ceryanlı GTR mi olur lan? Arabaya pil takmışlar. Ceryanlı GTR yapmışlar. Yalnız oha çok fena gidiyor. Ay bayağı hızlı gidiyor. 235, 240, 250, 60, 70, 80, hadi 300. 290 uçtu. Abi geçer. Köprü geçer. Var mısın iddiaya? Hadi iddiaya girelim. Hadi iddiaya girelim. Bu dakikaya kadar izlediysen iddiaya giriyorsun. Zaten ikinci araba her türlü izlemişsindir. Ben diyorum geçer. Sen ne diyorsan yorumlarda yaz görelim. Hadi bakayım. Geçer diyenler like atsın. Geçerse herkes like atsın lan. Tamam mı? Geçmezse tamam ama geçerse herkes like atsın. Böyle de like isteriz aga. Geçti mi? Geçemedi mi? Deme lan öyle. Sen ciddi misin ya? Şimdi ne yapacağız? Geçti mi geçmedi mi şimdi? İkisinin ortasında kaldı. <laughs> Vay arkadaş. Nazar etti ya. Nazar ettik. Dost nazar etti. Kendi kendine etti. Araba yamuldu. Güzel. Severiz. Dur bir dakika. Uf. Kaliteyi kes. Oha. Motorun kalitesini kes. Çok iyi değil mi lan? Abi baksana 10 numara ya. Normal şartlarda bu motoru çalardım bilirsiniz. Hızlıcılık bizden sorulur ama bu sefer bu arabanın motorunu ona bağışlıyorum. Kalsın içinde. Güzel duruyor çünkü. Kırmızı kırmızı. Şu tasarımdan <laughs> adamın gözü çıkmış ya. Bak tek göz kalmış, öbür göz içine girmiş. <laughs> Vay arkadaş çok güzel oldu lan. Vallahi çok sevdim. Neyse dostlar geç. Ha dostlar videonun başına kendini hatırlatmadan geçmeyelim dostlarım. Bu kanalda yapılan test bütün testler gibi bu test de tamamen bir mizah amaçlı, gerçekle bir balansı yoktur. Tamamen hayal üründür diyelim. Yolumuza devam edelim. Bu işte kasarmış, süspansiyonmuş, ne bileyim efendim ben söyleyeyim arabanın kalitesiymiş, iyiymiş, kötüymüş, motormuş. Hepsi mizah amaçlı. Yalnız bunun şu görseli güzelmiş lan. Sade abi, anlatabiliyor muyum bak? Sade. 10 numara 5 yıldız. Hangi arabaydın lan sen? O kadar sade ki araba Opel. Neydi? Omega mıydı? Evet Omega. Omega değil mi lan? Burada yazıyor. Aynen Omega. <laughs> Abi araba o kadar bilmiyorum ki. 3-4 kere bir bakça okudum. <laughs> İyi uçar. 165'te. Uçar mı? Uçamaz abi. 4 teker üstüne konarsa mı? Konamaz. Kafası üstüne çakılır bu. Motoru yandı ya. Ne alaka, havada uçarken niye motor yanıyor? Hadi düşsün ondan sonra anlarım. Aha lastiklerin jantlar koptu. Jantlar bizi terk etti. Konuşamıyorum bugün ya. Neden? Vay arkadaş. Anam buz düştü. <laughs> Geliyorum bir dakika hemen. Devam ki. Araba güzel oldu. 10 numara uçtu. Daha iyi uçabilirdi ama. Yalan değil yani. Harbiden daha iyi beklentim vardı. Oha motoruyla çalışıyor. Abi kalite ya. İşte kalite, anlatabiliyor muyum? Şu çıkart bunu bak. Ulan şey motor gibi lan bu.
Anam bu karbüratörlü motor lan. Onunki böyle olmuyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Karbüratörlü motorların üstünde böyle yuvarlak bir şey olmuyor muydu? Oğlum arabanın motoru yerinden çıkartacağız hala çalışacak mı diye. Çalışmayacak tabii, o kadar da değil. <laughs> Ama düşünsene abi, motoru çıkartmışız, gezdiriyoruz, halay çekiyoruz motorla ama araba çalışıyor. Çok güzel olmaz mı? 10 numara olur. Geç. Sen geçme ya. Bu ne abi, arka cama bak, turuncu turuncu. Yalnız öbür camlar da yok galiba. Arabanın camları kim temizlemişse baksana. 10 numara silmiş. Hiç yokmuş gibi cam. Ana bütün cam. Bu ne lan? Arabanın içi kırmızı, dışı kırmızı, kendisi kırmızı. Bu araba yakındır ölmesi arkadaşlar. Güncelleme, aha <laughs> cam içeride yok. Dışarıdan açıyor. Böyle kaliteli bir film çekmişler. Dışarıdan turuncu, içeriden yok. Olsun. Biz de seni böyle kabul edeceğiz. Yürü bak, 170 basa. İyisin, 175 görür mü? Görmez. 170'te çıktı. İyi iyi gene. Gene iyi. Aha Opel'e doğru gidiyor. Lan vursana Opel'e ya. Şöyle bir tanesi gitsin vursun ya, böyle birbirlerini çarpsınlar. Zaten gittikçe arabalar kalabalıklaşıyor ya burada. Bir süre böyle bir sürü arabalar burada olacak. En son gene araba hepsinin içinden geçecek. <laughs> Yürü bakayım nereye kadar gidiyorsun. Oğlum yoldan çıkma lan. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Şimdi arabaları şöyle aslında yola koyalım değil mi? Aynı hizada yola götürelim. Gel. Hizaya gel. Arabanın neresini tutsak elimize kalıyor. Heh, şöyle kal. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Kalite, dur motoruna bakacağım. Kaputu at. Kaput önemsiz. Motor sağlam. Yürüyen de sıkıntı yok aga. Ufaktan yamuldu tampon mampon. Kaç yıllık araba olacak o kadar değil mi yani? Olmazsa sıkıntı zaten. Olursa sıkıntı yok. Geç. Porsche. Üf. Bir dakika. Sesi kes. Abi. Çok iyi lan. Hadi lan. Arabanın içi gitmiş abi. Ana arabanın çalışması ilk defa böyle dikkatini çekti. 10 numara lan, marş basıyor ya bildiğin. Yürü bakayım. Dıştan çok güzelsin de içten üzersin. Dıştan güzel olduğuna kadar içten de üzersin, hadi bakayım. Camın yarısı yok. <laughs> Bu ne be? Heh. Bu son güncelleme var ya, çoğu arabayı öldürdü. Şu an bunun sesi beni çok bastırıyor değil mi? Kesin bastırıyordu. Ben kısayım biraz şöyle. 210, 220. Bir de bu geçiyormuş köprüye. Abi efsane olmaz mı? Oha, taklatarak gidiyor. Bu var ya bak, yere çökecek. Sırt üstü düşerse tahminimce takla ata ata gider. Yani köprüyü yok geçemez. Çok varmış mesafe. Oha. <laughs> Bu nasıl bir ezilmektir ya Rabbi. Ama çalışıyor motorayla.
Tüh lan. Egzozu kırılmasa gidecekmiş demek bak. Egzoz buradan çalışıyor. <laughs> Güzelsin. Ama üzersin. Gidiyor mu? Gitmiyor. At bunu. Bakayım. Motor çıkar mı? Motor çıkmaz lan burada. Ama bunun motoru çok güzelmiş lan. Abi yok yok. Birinciliği bunu al verdim. Motorun detayına bak. Ay. Güzelsin, geç. Geliyor. Bakayım kapılar açılıyor. Camları kırılıyor mu? Kırılmıyor. <laughs> Camları kırılsa değil, güzel dalga geçerdim. Bak kırıyor. Camları kırılıyor derdim. Arka kapılar da, arka kapılar da açılıyor. Güzel. Bu arabanın içi de güzel lan. Buna ben video çekmiştim değil mi ama? Aynen çekmiştik ya. Buna güzel video çekmiştik. Oğlum kapıyı kapatamıyoruz. Açtığımız gibi. İçeriden nasıl açılıyor burası? Ha, buradan açılıyor. Buradan geri kapatabiliyoruz mu? Ha, iyi basabiliyormuşuz. Kaliteli arabanın hali başka be. Aha, adamlar tüp için düğme koymuş buraya. Buna basıyorsun düğmeyi. İnşallah odur. Yanlış da olabilir. Start stop burada. Hadi bakayım çalış. Güzel yürü. Bununla bir şeyler yapmıştık değil mi biz? Sanki öyle hatırlıyorum. Araba sanki böyle bir şey yapıyor, böyle bir. Motor patladı lan. Ne alaka? Bir dakika. Oğlum arabanın motoru patlıyor. Ne alaka lan? Allah Allah, bir dakika ya. Merak ettim. Başka bir tanesini çıkartacağım. Şöyle şuralardan bir tane atalım. En alttankiler iyidir. Bu ne lan, iyi dediğim zaman. Sizden başka bir tane çıkartın. Dur bakayım. Ha, bunda sıkıntı yok. Daha bir de motor patladı. Ne alaka ya? Çok saçma. <laughs> Ya siyah da güzelmiş be. Ha, ne dedin? Siyah da on numara değil miymiş be? İyisin iyisin köfte. İyisin. Seni kapak resmini eline koyayım lan. Ha? Koyayım koyayım bunu, güzel olur bu. Şu açıdan böyle baksın, artistik yapsın. 180. İyi iyi uçar. Takla ata ata gidiyor be. Helal olsun dayı oğluma. Ulan 180 en hızlı bu geldi. En yakına da bu düştü. Ne alaka ya? Boyun bozuk abi. <laughs> Oh. İyi takla atar dedim mi dedim. Demediyse yalan söyleyin. Dedim mi dedim. Gidiyor mu gidiyor. Abi yürüyen de sorun yok. Az bir şey kapı falan değişimi olabilir, öyle şeyler yani kapı değişimi olabilir. Yerini beğenmedik. <laughs> Neden kapılar değiştirdi sorusuna soracağımız tek cevap. Yerini beğenmedik. Bu kadar basit. Araba bizden sorulur kardeş. Güzel geç. Tabii şimdi bu en başa geçti. Şöyle gel.
Aha. Belki de burada köprüyü geçebilecek tek araba sensin aslanım. O makinenin altında neler yaptığını ben çok iyi biliyorum. Bu canavarın neler yapabileceğini çok iyi biliyorum. Hatta dur lan. Şunu bir kere şöyle deneyeyim bak. Dört teker kayacak mı onu merak ediyorum da. Yol tutuşunu bayağı düşürdük aslında. <laughs> En başta. 150'yi gördü bile. Koçum 170. 180. Hadi. Aslında daha iyi gidebilirdin ya. Hadi ben seni 200-250 falan basar diye düşünüyordum. 200 bassa 250 basmaz. 230'da falan uçacak. 230'da geçer mi? Oo, iyi uçar. Ama istediğim sonuç olmadı be. Aga be. Harbiden olmadı. Utancımdan seni sürmeyeceğim. Harbiden çok güzel şeyler bekliyordum. Rooney. Eski dostum. Nasılsın, iyisin inşallah da. Sesin hala düzelmedi senin. Aga be. Şuna bak ya. Rooney'e bu çok güzel ya. Bu çok güzel yakışıyor. Baksana koca lastik falan takınca. Abi Rooney'e bu lastik çok güzel yakışıyor ya. Bu geçenlerde bir tane offroad haritası çekmiştim. Hatırlayanlar vardı ki hatırlarsınız yani bir zahmet. Bir hafta falan oluyor. Bir hafta 10 gün oluyor. Onda bunu sürsek mi ya? O videoda hiç izlenmedi. Ben anlamadım ki abi. Bir video drift offroad videoları çok izleniyor. Bir izlenmiyor. Valla bu arada anlamadım. Zaten destek de görmüyor. Ne yapsak? BeamNG'yi bıraksak mı? Ne yapsak ya? Ha? <laughs> Şaka şaka. BeamNG'yi bırakmam. Bu arada Farming'i falan yakında başlarız inşallah. <laughs> Her an her şey olabilir. Şu klima bir gelse de ondan sonra her şey olacak zaten. Dağlar çok sıcak, odaya bir şey yapamıyorum. Direkt hızlı hızlı çekebilsem onları çekip yola gidiyorum. Yalnız lastik seslerine bak. Lastikler büyüdü ya. Büyüyünce lastik sesi de değişiyor. Kalite abi. Kim ne derse abi. Bu oyun kalite. Ben sana söyleyeyim mi? Bütün oyunlardan daha güzel ha. Net. Açık bir şekilde söylüyorum. Bütün araba oyunlarından en iyisi bu. Hadi. 152, 153, 154, 155, 156, 157. Allah öldün. Allah öldün. Kafayı düştük mü? Boom. <laughs> Allah terse düştük. Olmadı be. Harbi olmadı. Dur lan şeyi koptu gidiyor mu hala? Bak gitmiyor işte. Kalite abi. Şeyi koptu. Aks koptu aks. Aks kopmasa gidecekti. Aksını getir lan adamın. Bir dakika bu bayağı hızlı geldi. Bu niye böyle erken düştü?
<laughs> Adam düz bile durmuyor. Ama hala direksiyon dönüyor. Kalite. Tek direksiyon dönüyormuş. Bir de buradaki fan niye çalışıyor hala? Bakın gaza basayım. Aa, motor hala çalışıyor. Vay arkadaş. Ses olmayınca tabi motor çalıştığını anlamıyoruz. Sesi bozuk. Hasta olmuş araba. Geç. Ve dostlar bugünün çok şaşırdığım bir arabası. Satsuma. My Summer Car oynarken izleyenler bilir. Değişik bir araba. Ama yani böyle zibidi paket yapmasın ya. Bu dede paket sözde ama bu ne abi? Böyle yanlayan Satsuma mı olur abi? Baksana ne güzel yanlıyor. <laughs> Bildiğin drift atmak için arabaya yapmışlar. Çok iyi ya. Yürü. Vites 1-2 1-2 1-2 yapa yapa gidiyor. Pati ata ata gidiyor vallahi köfte. Bundan fazla bir beklentim yok zaten. Zıplasın yeter. Ayakla yerden kesilsin yeter. Diyeceğim de bir de birinci oluyormuş. Abi çok şaşırırım. Harbi şaşırırım yani. Şu birinci olsa harbiden şaşırırım. İyi de gidiyor şu an 180 190. Oha be. Bunun şasisi şimdiye kadar dağılması lazımdı. Oha 200 basacak. Oh. Aa. Ben şaşkın. Ben harbi şaşkın ama ulan bak hızlı bastı erken düşme. Anlamadım abi bu olayı. Hızlı bas araba niye az gidiyor? Ama gene iyi geldi. Çalışacak mı motor? Çalışmıyor. Oha motorun kaliteyi kes ya. Zaten bunu daha önceden göstermiştim bu arabayı. Birkaç kere göstermiştim. Ama bu kadar kaliteli halde hiç görmemiştik. Güzel araba kanka. Kim ne derse geç. Seat Ibiza. Hadi hızlan bakayım sen de git. İçi değişik arabaya. Bu niye camladın bunda gitmeye başladı. Bunda yakındır mezarını gömeriz bir köşeye. Küçücük arabalar. Çok küçük araba. <laughs> Bana göre yani. Benim için küçük bir araba bu mesela. 170, 180, hadi 190. Oh iyi uçar. İyi düşer. Uçtuğu gibi de düşer. Düştü mü düştü. İyisin. Altta da her zaman gibi yedek jantıyla beraber <laughs> yollarda. Yollar seni gide gide. Son hoppa. At bakayım bunu. Motoruna bakacağız şimdi. Bu bölümün en önemli şeyi motor bakımı. Bakımlarını yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Gördüğünüz baktık. Bakımını yapıldı. <laughs> Yürü bakayım Skoda Octavia. İçi olmayan araba. İçine geçiriyor mu bu arabanın? Galiba bu arabanın içi geçilmiyor kanka. Aynen. Aa varmış içi. Sen niye böyle bir iç yaptın be dostum?
Direksiyon titriyor. Yapmasan da olurmuş yani. <laughs> Geç. Tek viteste 150 bastı. Helal olsun lan arabaya. Bu kadar hızlı gidebileceğini tek viteste düşünmezdim. Evet, bugün saçlarımı kestim. Görüyorsunuz. <laughs> Yazanlar oldu. Görüyorum ben de yani, okudum. Gördüm yani. Saç sakal gitti. Kelleştik. Dedim ki yakında yayınlara başlayacağız. Şöyle bir şeklimizi düzeltelim de yayınlara adam akıllı girelim değil mi yani? Yoksa biliyorsunuz yani. Long Drive oynayacağız ilk. Allah özledim. Allah, The Long Drive'ı çok özledim. Ya da ilk Farming Simulator harita yapabiliriz. O da olabilir. Haritaya gösterebilirim. Neler yaptığımızı gösterebilirim. Haritanın nasıl neler değiştirdiğimizi gösterebilirim. Çok kişi soruyor çünkü haritayı. Harita yapımı yapabiliriz ilk bölüm belki de yayında. Farming Simulator haritayı yaparız böyle. Bir tane yol yaparız kendimize böyle. Dağlık bir yol yaparız. Çamurlar olur, ağaçlar olur böyle. Daptar bir yol olur. Bizim bu büyük traktörlerin geçemeyeceği, büyük küçük emektarların geçeceği tarzdan güzel olur. Yazdım bunu. Spider yürü bakayım. Oğlum bir pati atma lan. Beyler birinciyi size seçiyorum şu anda. Bu araba. Hızlanmaya bak. O nasıl bir hızlanmak oğlum? 250, 300, 300 basar mı lan acaba? Vallahi bu 300'ü görür gibi geldi mi? Geldi mi? 290, 300, 300 bastı da. Tam bayır. Oha uçtu uçtu. Geçti. Geçti mi? Geçti mi? Abi sen ciddi. Aa geçti geçti. Tam köşeye vurup orada kaldıysa de ya. Çok fena komik oldu. İlk geçen araba. Bir tane araba geçtiği için bir şey yapmayacağım. Normalde 2-3 araba geçseydi diğer araba diyecektim yan yana. Sonra öbürüne de vuracaktım ama zaten bir tane araba geçti. Bu yüzden bir şey yapmaya gerek yok. Oğlum. <laughs> Takla atıp nasıl geri düştün ya? Bir dakika motoruna bakacağım. Dur düz dur. Düz dur oğlum, düz dur. Oğlum bir dakika düz durur musun? Abi araba düz durmamak için elinden geleni yapıyor. Dur. Şuradan tutup şey yapsam. Dur oğlum. Herkesin motoruna baktı. Senin de bir motoruna bakmıyor mu? Ah. Viper. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 V8 motor. Bir zahmet geç yani dayıcım. Bir zahmet geç. Sen geçmeyince de kim geçecek? Neyse. İyisin iyisin. Ah, evet dostlar, bugün de videomuz bitsin. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok kısa zamanda Farming ve başka oyunlarla devam edeceğiz. Bunun bilgisini vereyim. Zaten dün de Assetto'da söylediğim gibi ufaktan Assetto'da içerikleri yapacağız. Canlı yayında sizlerle beraber oynayacağız. Bir şeyler yapacağız. En kısa zamanda şu dediğim gibi klimayı çözmem lazım. Allah'a emanet. Bay bay.